Sizlerle beraber P K X oynayacağız. Ben hemencik senin için karakterimi şöyle bir şey yaptım. Ama tabi oyunda biraz donuyor. Tabi bu normal, oyun çok megabyte. Havin de gelecek. Tabi Bora'nın iPhone olduğu için yeniden aynı şey inmedi. Burada evimiz var. Hemencik karakterlerimizi yapalım. Nereden yapacağız lan? Ha, buradan yapacağız. Allah ya, bunlar delirmiş. Neyse, ten rengi şu olsun. Saç koyalım bir tane. Paraya saçlar da alabilir ama oyun parasına. Tabii gerçek paraya değil. Saç alamam diye üzülmeyin. Ben önceden oynuyordum, saç boyatma kısmı da varmış. Ben saç almayacağım kardeşim, kafa alınıyor. Maske yerinde herhalde kafalar vardı. Aa, maskeler güzel bak. otuz elmasım var lan. Buna bir şey verir misiniz? Biz direkten ayakkabıya geçelim. Benim ayakkabıyla işim çok. Güzel bir ayakkabı istiyorum. Çocuk şartlı olabilir ama çok pahalı. Şimdilik şunu alalım. Tamam, bir ürünümüz var. Şimdilik alacağımız bir ürün. Bu kalsın cepte. Veya envanterde neyse adı. Tamam, bakın burada etkinlikler var. Onlara göre de şeyler var. Ve çarşamba günleri yepyeni P K X D videolarımla karşınıza çıkacağım. Her perşembe P K X D videosu gelecek. Bunda su. Ambulans geliyor. Şuradan. Şapkadan mı alıyordum ya ben o kafayı? Böyle robot kafası vardı. Meydan okumalar. Çok fazla var. Hepsini kazanması çok zor. Meydan okumalar nasıl kazanılıyor? Çıkartma topluyorsunuz. Şapkayı bedava olanlarımız yok mu ya? Aa! yedi bin lira olmuş lan bu. Ben önceden oynarken bu araba beş yüz liraydı değil mi? Fiyatları arttırmışlar. Saç almayalım. Alak mı lan? Gel gözüküyor değil mi? Şu saçı da alalım.
Anne
Şimdi kulaklık alacağız arkadaşlar. Elmas mı kullanayım bilemedim lan. Benim eski kulaklığım vardı. Şu evet bunu alayım. Bu kıyafeti kaydet diyelim ne kadar. Anam çok para gidecek ama neyse. Hop. Yeni erişimimiz bu. Çıkartmalar var. O nerede? Burası. Şimdi buradaki çıkartmalardan bugün sizler için birazcık toplayacağız. Böyle yeni çıkartmalar gelmiş be. Yok.
Evinin,
Bu çıkartmayı almak istiyorum. Sakın soğutma.
evinin içini yap.
altmış ya da daha az saniye içinde bir pizza teslimatı görevi bitir. Bunu önceden almıştım. Bakın böyle toplam on farklı günde P K X'de oyna. Fena diyor bak. Bunu yapamayız. Ama şey olmuş. Aa burası ne lan? Ana yeni yer. Ben oynarken eskiden bu yoktu. Bu arada yeni hesap açması da kolay. Eğer yeni hesap açmak istiyorsanız ama oynayıp artık kaydolduysanız çok geç maalesef arkadaşlar.
Bence evinin içini yap.
Gerçekten de çok geç. Ama daha yeni o indirici, indirip oynayacaksanız daha çok geç değil. Şöyle yapabiliyorsunuz mesela. Adım da Miran Miran abi olmadı. Aa parkur gelmişler. Şöyle şeyler yapabiliyorsunuz. Misafir olarak oyna diyorsunuz. O zaman sonra girerken siz yani oyunu silip oyunu silip indirirken size yeniden veriyor ve bu seriyi seveceğinizi biliyorum. Evimize gidelim hemen.
İçini yap bence.
Evet Boran da şu anda yanımda, içini yap. Ben burayı çöple takas edelim oğlum ya. Bu camlar da önceden gözükmüyordu ya. Beyaz da şimdi yeni ayrıntı eklemişler lan. Hadi başlayalım o zaman. Öf, buraya girince iki bin altın daha topladık. Yatak alalım. Şu dört binliği alamam. Benim bir tanecik böyle bir yatağım varmış. Şunu alayım. Yatak odam neresi olsun? Burası olsun. Öyle yatak olur, bazı kişiler evlerinin komik olmasını ister. Ben de istiyorum lan ev. Böyle bir yatağım olsa. Evin böyle komik olmasını ben çok seviyorum. Onda da P K X'te. Zaten başlıkta da yazacağım ben sizin için. Ne dolaplar gelmiş lan bu oyuna. Boran gidip sen şu evinin sorununu halledip gelir misin ya?
<laughs> Havin'in tuşları çalışmıyormuş arkadaşlar. Havin gelemeyecek o zaman.
Karakterini yaparken uykuya başlamaya çalışıyor, başlayamıyor.
Bu dolap benim odamda olsun. Mutfakta yapacağız. Biz bu bölümden böyle oyunlar da oynayabiliyorsunuz.
Mutfağımız burası ama.
Mutfak şurası olsun.
Tuvalet nerede olacak tuvalet?
Burada. Biz buradan çıkalım.
Tuvaleti küçük yap.
Dur lan. Neden çıktım? Geri aç. Gardırop alanından çıkacağız. Elektronik aletler var mı biz? Lan girince bir ses çıktı. Fık diye. Herkesin en popüler olarak aldığı şey. Monitör de var. Ben monitör alacağım.
Kendi odana bilgisayar bence.
Şimdi arkadaşlar bunu da yerleştirelim. Döndür, dön, döndür. Döndür, döndür, döndür. Girenler direkten havalı bir bilgisayarımız olduğunu görmeli. Şimdi buraya buraya da sandalyeleri koyacağız.
Geç bak oynuyor onlar, geç sen de.
Allah, Allah ya, Havin ya.
Bence televizyon da yapayım.
Ana!
Aa,
Lan bu koltuğu hatırladın mı Boran?
yeni koltuk ya.
Lan bu koltuğu hatırladın mı? Alamayız, çok pahalılar.
Karpuz koltuğu ayarım mı? iki bin T L.
Ben bunu almak istiyorum ama bunu kullanacağız. Arkadaşlar şimdilik idare etmeliyiz.
Çevir, çevir, çevir.
Daha sonra para kazanacağız.
Şimdi televizyon yapayım bir tane bence.
Yok, televizyon alamayız.
Hmm.
Paramız az Boran.
O zaman mutfağı yapayım bir şey.
Mutfak eşyalarını yapalım, doğru diyor. Mutfak hangi oda olsun? Bu oda olsun.
Evet.
Bir tanecik bize bedavadan böyle şey verilmiş. Bu arada evler de var. Sadece bu evde dur. Yok, böyle evler var.
Evet.
Çok güzel evler.
Bak şunu al ben. Nasıl oyun?
Yok.
Bence fiyatı ucuz olanlardan ha.
Bu iki bin liralık şey alıyorum.
Patlamış mısır makinesi nasıl? Peki.
Ama arkadaşlar yani oyun da pahalı. Malzemeleri pahalıya. Almak için de para bekleyip biriktirmenize gerek yok. Bazen öyle oyunlar oynuyorsunuz. Oradan da paralar kazanıyor. Mutfağımız şimdilik böyle olsun. Doğru ya, masa alacaktık. Masalar diyelim. Bir tane bize oyun bedavada tabii ki de sevdiği için masa vermiş.
Koyalım. Yanında da
Bedava ve hepsi bedava olsa çok iyi olur.
doğru diyorsun. iki bin liralık. En ucuz koltuktan bulalım.
İstediğim
Yok.
yok en ucuz koltuk falan.
Bunu alacağız artık. Bir tanesini çöp olarak kullandık ya bilgisayar. Ayakta oynasın oynayacak da ya. Şimdilik evde elimden bu kadar geldi.
Şimdi tuvaleti yapayım.
Tuvalete Boran bir şey. Doğru, dur dur dur. Banyo eşyaları diyoruz. Hepsi parayı bedavadan bize bir tane sil. E, kaç T L'miz var? dört yüz elli T L'miz var Boran. Bedavadan bir şey bile vermemiş. Tüh.
Biz de oyun oynayarak para kazanır.
Tamamdır. Ne kadar süredir oynuyoruz? Bir on dakika olmuş. Almadığımız ödüllerimiz varmış. Demek. Demek ki çok iyi.
Bir elmas çok iyi.
Önceden elmas kazanmak için ne kadar uzun bek ne kadar uzun çalışıyordum be.
Oyun oynayalım ki para kazanayım.
Evet.
Hmm. Evimizin tuvaletini bitireyim be.
Evet. Mutfak masalara masa diyor.
Sandalyesi.
Geceymiş lan öyle. Böyle bir süreler bakın.
Neyse ya. Ay ya.
Bu adam evini koymuş bakın. Bu adam evini değiştirmiş.
Ay gözüküyor sadece ışıklı.
Böyle, herhalde bunun adı Berra. Bakın Berra da burada. O ex bu Berra. Bu çanta ne ben anlamadım Bora. Anigo.
Bedava beş tane bir şey verdi.
Ha, oynamak için böyle. Ha. Böyle eşyalar, araçlar da var. Böyle eşyalar da toplayabiliyormuşuz. Bum, bum.
Bak şurası oyun yeri işte.
Hemen gezelim biraz. Görevler tamamlayacağız. Tabii ki de stickerlar kazanacağız. Oynamacı tüm stickerları biri, biri istediğin gibi geliş. Hareketler yapabiliyoruz. Burada böyle parkurlar var.
<laughs>
Fotoğraf da çekilebiliyorsunuz. Şimdi her bölümde fotoğraf çekiliriz artık. Çıkalım. Burası orta alan. Burası ana alan.
Para kazanan.
Bak diyor ki davulları duyuyor musun? X D M R D G'nin gelişin, gelişinin sesleri bu. Dost. Geç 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 geç. Senin konuşmanla bizim alakamız yok. Bakın çıkartma açılmış. Buradan da böyle çıkartmalar topluyoruz ve karşımızda ilk çıkartmamızı aldık.
Etkinliğinde yer aldık. Yani bu çıkartma etkinlik geçince arkadaşlar şey olacak, yok olacak.
Birazcık oyun oynuyor.
Ama biz artık onu aldığımız için o bizde kalacak. Hadi dans edelim. Dur, hareket yeri nerede? Hadi. O, O, B, B, U, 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 Y, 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 Y. Bu kadar yeter. R C'de yazan oyun alanı, burası en güzel yer, benim en sevdiğim yer. Tabi altmış saniye içinde rekor kırma şeyleri var. Gidip pizza satın alıyorsunuz. Meyveler toplama görevleri var. Değil mi Bora? Çıkartma kazandım.
Pizzacı görevi.
Pizza çıkıyor. Bak Berra'yı buraya çok hızlı geliyor ya. Burada oyunda böyle kart kazanıyorsunuz. Kart şeyini dağıtabiliyorsunuz ve eşyalar alıp. Bakın Minecraft blokları biz oynuyoruz biliyorsunuz. Kanalda videolarımız var, izleyebilirsiniz izlemediyseniz.
Sevdin ya.
Burada game şeyleri var, ben onları çok seviyorum almak. Bu ne? Bu ne? Vay, krallık gösteriyorum baby. Dur ya, bize ne diyor ne diyor? Abi kaç tane profil yapabiliyormuşuz. Burada Crazy Run var. Bir de kaç tanecik ondan gördüğün şey var. Biz bugün sizlerle Crazy Run oynuyoruz. Değil mi lan? Evet, bir Crazy Run'unu hak ettik. on dört dakika olmuş, on beşinci dakika. Crazy Run'umuz bitsin. Biz evimize gidelim veya takipçilerle. Dondu lan. Başlayalım. Diğer oyuncular bekleniyor. Oyunda önceden biz burada elli elli beş kişi yarışıyorduk. Tabii ben en az, ben bir keresinde yarışırken beşinci olmuştum. Çok üzülmüştüm. Sonralar ama derecelere girdim yani. Onu da söyleyeyim. Diğerlerinde hepsinde derecedeydim. Yanlış. Burada hep adamlar açıyordu. Ben öyle mal mal onların açmasını bekliyordum. Paslanmışım lan. Yüz daha iyi. Ama yüzmeseydik daha da hızlı gidebilirdik. Gel abi.
O kadarını hızlıca bitirdim. Hop. Demek ki hepsi de ortadan geçecek. Lan bu geçme olayları. Arap. Buraları hatırlıyorum. Havadan geçince bu yerleri yapmaya gerek kalmıyor ama havadan da bir yerde aşağı düşüyorsunuz. Labirent. Burada da zorlu aşamalarımız var. Ama değilseniz bir şey olmuyor. Sadece sizi yavaşlatır. Böyle de süre bitince böyle bunlarla da rekorlar kırıyor insanlar. Bu da değil. Yuh. Sonunda be. Burası yapması zor. Ne dedi? Anigo. Çıkamıyoruz lan. Bekle. Baboman, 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 baboman. yirmi altın daha kazandık. Bu süre içinde bitiremezsem ve am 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 am. otuz saniye kala bitirdim ya. Bir yıldızı bitirdim. yüz T L aldık ama. kırk beş tanecik de kart aldık. Bu bize iş.
kırk beş K etti acaba? Oradan bir şey yer mi? Yok ya.
Alamayız. Free diye bir şey diyor. Bedava.
Bedavacı.
Bedavacı Boran. <laughs> Bir T L'si bile kazanamıyordu günde. Çünkü her şey bedava. <laughs> Aferin bana. Kendine zarar et. Neyse biz burada işimizi bitirdik. Arkadaşlar bu arada Minecraft'taki gibi ayarlama sorunları yaşamıyorsunuz diyerekten böyle olabiliyor ve görüşürüz. Bye.